Evet, şimdi makinamızda bölme yapacağız. 201.984'ü 256'ya bölelim. 789 çıkıyor. Ben daha önce hesapladım. Hadi bunu makineyle yapalım. Şimdi bölünecek sayıyı buraya yazmamız gerekiyor ama buraya direkt elimizle de yazabiliriz. Ama hiç gerek yok. 201.984'ü buraya yazalım önce. 201.984. Kolu bir kere çevirirsem bu sayı aşağı gelecek. Evet. Geldi ama yanlış geldi. Şöyle yapalım. Burayı sıfırlayalım. Sıfırlamayı unutmuşuz. Sıfırladık ve bunu en sağa alalım. Bunu böyle yaparsak en sağa gelecek. Şimdi çevirdik. 201.984 buraya geldi. Burası 1 oldu. Burayı sıfırlamam gerekiyor. Şunu buraya çekip sıfırlarsam sadece bunu sıfırlar, burayı sıfırlamaz. Şimdi bölünecek sayı da yukarı yazılıyor. 256 yukarı yazacağız. Yazmak için önce burayı sıfırlıyoruz. Buraya 256 yazıyoruz. 256 yani 201.984'ü 256'ya böleceğiz. Bunu yapabilmek için buradan önce bölebileceğim bölüme geliyorum. 201'de olmadığı için 256, 2019'da 256 kaç kere varmış? Bunu bulacağız şimdi. Bunu bulabilmek için kolu ters çeviriyoruz. 99 oldu. 739 oldu. 483 oldu. 227 oldu. 227 250 küçük olduğu için bir kere daha sağ alıyorum. Tekrar çıkartıyorum. 998, 742, 486, 256 olmadığı için geri alıyorum. Şimdi bir kere daha bu tarafa alıp tekrar düşürüyorum. Sıfır olana kadar çeviriyorum. Evet, sıfır oldu. Şimdi buradaki sayıya bakalım. 789. Yani böldüm, 256'ya böldüğümde sonuç 789. Bak burada 789 var. Doğru cevap da 789. Hatta buradan kontrol edelim. Tabi bunu ondalık basamak olarak da yapılabiliyor. 201.984 bölü 256 eşittir 789. 789. Kalan 0. Burada kalan kalıyor. Mesela 5 kalsaydı 5 oluyor. Ama onu da bölmeye devam edersen ondalık sayıyı da bulabilirsin. Bölme de böyle yapılıyor. Makinemizi sıfırlayalım. Toplama çıkarma zaten basit.